Hayır, yardım edin.
Kaçma Kerem komiser, gel buraya.
Olamaz. Kapıları açın.
Sadece bir ısırık alacağım senden, gel buraya.
Hayır, olamaz. Gir çabuk şuraya. Olamaz, git. Yaklaşma.
Gel buraya Kerem komiser.
Hayır, kapı şurayı. Olamaz.
Kerem pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Teknolojik Kerem.
Hayır, o fakir değil. O mutant fakir. Aşağıdakilere durumu anlatıp bir plan yapmamız lazım. Dostlarım çok kötü. Fakir Tepegöz'e dönüştü ve kendi ailesini yedi. Az kalsın beni de yiyecekti. Dostlarım bir şeyler yapmamız lazım. Burada sıkışıp kaldık. Tepegöz, yardımına ihtiyacım var. Sen yardım edebilirsin bana.
Ne yapacağım Kerem komiser?
Çocuklar hala yaşıyor olabilir. Oraya gidip çocukları kurtarman lazım. Çocuklar yerde kanlar içinde yatıyor. Çocukları kurtarabilirsin. Başka şansımız yok.
Tamam, bunu yapacağım.
İşte bu, alkışlayın, helal be. Helal sana Tepegöz, adamın dibisin, alkışlayın arkadaşlar. Dikkatli ol ama dışarıda Tepegöz fakir var. O seni sürekli kovalayacak. Lütfen çok dikkat et.
Tamam.
Tepegöz, seninle geleyim mi aşkım?
Hayır bir tanem, ben tek giderim. Merak etme beni. Ben çocukları kurtarırım.
Teknolojik baba, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ben gidiyorum. Bay bay. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Fakir etrafta gözükmüyor.
Karnım aç, kimse yok mu? Şehirde kimse kalmadı. He, o yerdeki de ne? Bir yemek. İşte gerçekten bir yemek. Yiyeceğim bu yemeği. Hop.
He? O neydi? Oradan geldi. Atlıyorum aşağı. Ha? Aa! Evet, aşağı ulaştım.
Bu yemek değilmiş. Gidiyorum ben. Yemek bulmaya gidiyorum.
Fakire gözükmeden çocukların yanına gideyim.
Benim acilen yemek bulmam lazım.
Çocuklar geliyorum. He? Olamaz.
Yemek!
Olamaz, gelme.
Gel buraya.
Bırak peşimi, git diyorum. Olamaz, şu binaya tırmanacağım.
Gel buraya, bir ısırık alacağım kolundan, gel buraya.
Şu binaya tırmanacağım. Hayır, bırak peşimi.
Ne yapıyorsun sen? İn aşağı, sadece bir ısırık.
Aa, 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 işte bu. Sonunda kaçtım. Çocuklar orada. Onları kurtarmam lazım.
Hey aşağı gel, sadece bir ısırık, çabuk gel.
Atlıyorum, geliyorum çocuklar. Kurtaracağım. Aa, sizi alıp götüreceğim çocuklar.
Tepegöz gel buraya, bir ısırık.
Olamaz.
Canım arkadaşım, lütfen abone olup like atmayı unutma. Videoların devamı için senden tek isteğim bu. Bu dediklerimi yaparsan bu tarz videolar devam eder. Bana desteğini göster. Abone ol, like at, bildirimleri açmayı unutma. Şimdi videoya devam edelim.
Neredesin Tepegöz, bir ısırık, neredesin?
Burada yok. Gel buraya, sadece bir kere ısıracağım. Gel buraya, kaçma.
Hayır, çocukları cebime koydum. Oraya zıplayarak ulaşmam lazım.
Gel buraya, bir ısırık alacağım.
Olamaz. Geliyor.
Ne yapacaksın şimdi?
Gelme git. Hı? Ee.
Hayır, in aşağı. Bitti senin işin, bir ısırık alacağım.
Olmaz, git. Son anda kaçtım. Geldim ben. Çocuklar cebimde.
Tepegöz neden öyle bir şey yaptın?
Beni kovaladı fakir. Onları cebime koydum. Doktor nerede? İşte burada. Hemen onları iyileştir.
Tamam Tepegöz, hemşireler gelin. Aslında benim aklıma bir şey geldi. Arda ve Ayça'yı iyileştirmeye uğraşmayayım. Direkt ben Hüsamettin'i iyileştireyim. Hüsamettin'in sihirli güçleri var. Eğer ki Hüsamettin'i iyileştirirsem zamanı geriye alabilir. Bu sayede zamanı geri alınca zaten Arda ve Ayça da iyileşmiş olur.
Evet doktor bey, iyi fikir. Hüsamettin iyileşirse zamanı geriye alabilir. Zamanı geriye alınca zaten diğerleri de kurtulmuş olur.
Tamam o zaman elimden geleni yapacağım. Lütfen siz de sessiz olun. Evet.
Hadi doktor, iyileştir Hüsamettin'i.
Evet, başka şansımız yok. Merak etmeyin, doktor iyileştirecek.
Evet, bence de.
Aa, ne oldu bana? Neredeyim ben şu anda?
Hüsamettin! Hüsamettin beni duyuyor musun? Lütfen uyan.
Aa, neredeyim ben?
Hüsamettin iyice kendine gelmeye başladı.
Burası neresi ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Arda, Ayça olamaz. Hayır Arda, Ayça. Beni duyuyor musunuz? Ses verin.
Sakin ol Hüsamettin. Seni iyileştirmemin bir sebebi var.
Ne sebebi ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne oldu bize? Neden buradayız?
Hüsamettin hatırlamıyor musun? Fakir Tepegöz'e dönüştü ve size saldırdı. Sizi bu hale fakir getirdi. Ama ben seni kurtardım, iyileştirdim.
Evet, bir şeyler hatırlıyorum. Babam Tepegöz'e dönüşmüştü.
Aynen öyle Hüsamettin. Şimdi senden istediğim zamanı geriye alman. Eğer ki zamanı geriye sarabilirsen herkes iyileşir, eski halimize döneriz. Hatta bu durumu hatırlamıyor bile olabiliriz. Herkes eski yaşantısına devam eder.
Sanırım bunu yapabilirim. Zamanı ne zamana kadar geriye alayım?
Hüsamettin, aslında bakarsan zamanı bebek Tepegöz fakiri ısırmadan önceye alabilirsin. Bu sayede fakir hiç Tepegöz'e dönüşmemiş olur. Ve fakir Tepegöz'e dönüşmezse de ailesine hiç saldırmaz.
Tamamdır o zaman. Zamanı geriye sarıyorum. Hazır mısınız?
Bebek Tepegöz neden ağlıyorsun ya? Al bak sana biberonla mama getirdim. Ağlama ağlama. Üç gün kaldı bayrama.
Fakir dur. Sakın o mamayı verme. Evet fakir, sakın, yoksa senin elini ısıracak.
Ne diyorsunuz ya siz? Neden elimi ısırsın? Al bakalım mama. Bu mamayı vereceğim sana, merak etme.
Fakir yapma.
Zengin ne oluyor ya? Kafayı mı sıyırdınız? Neden mama vermeyeyim? Elimi falan ısırmaz, merak etmeyin.
Fakir, eğer ki ona mamayı verirsen Tepegöz senin elini ısıracak.
Evet fakir. Ve daha sonra sen Tepegöz'e dönüşeceksin.
Sen Tepegöz'e dönüştükten sonra kendi ailene saldıracaksın. Arda'yı, Ayça'yı, Hüsamettin'i yiyeceksin. İlk başta Mira'yı yiyeceksin.
Allah Allah ya, ben neden böyle bir şey yapayım ki? Hem Tepegöz'e dönüşmem bir şey olmaz.
Fakir lütfen kardeşim. Fakir verme mama.
İyi tamam. Vermiyorum ya. Tamam, siz çok garipsiniz ya. Allah Allah. Peki siz bunları nereden biliyorsunuz?
Biz bunları yaşadık fakir. Biz gelecekten geliyoruz. Hüsamettin zamanı geriye sardı. Ben sana olanları söylüyorum. Teknolojik zaman geriye sarıldı. Hüsamettin yaptı bunu.
Tamam tamam. Eğer ki dedikleriniz doğruysa ben bu mamayı vermeyeceğim. Evet, elimi ısırabilir, doğru söylüyorsunuz. O zaman biz artık eve gidelim. Bebek Tepegöz elimi ısırmadan buradan kurtulalım.
Tamam fakir.
Haydi yine ailem, atlayın arabaya, gidiyoruz.
Oh, az kalsın fakirin elini ısıracaktı. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Allah! Manyak çocuk! Beni ısırmaya çalışıyor, şuna bak ya! Beni ısırsaydı ben Tepegöz'e dönüşecektim. Fakirin yaşadığı her şeyi ben yaşayacaktım. Belki de hemşireleri yiyecektim. Hemşireler ölecekti. Ondan sonra kocaman boyum olacaktı. Tek gözlü olacaktım. Şehirdeki herkese saldırmaya başlayacaktım. Oh be! Yaklaşmayın bu mutanta. Tepegöz sen de buna sahip çık. Manyak bu çocuk.
Tamam doktor, şimdi herkese saldırıyor, ısırmaya çalışıyor. Ama merak etme, biraz büyüdükten sonra öyle bir şey yapmaz.
Tamam neyse. Haydi bakalım siz de artık gidin hastaneden. Artık hastaneden çıkma zamanınız geldi. Bebek Tepegöz de zaten doğdu. Büyüdü hatta. Alın şunu da gidin. Yoksa bir kaza çıkacak.
Evet dostlarım, Minecraft parodileri şehrinde her şey normale döndü. Hüsamettin zamanı geriye sardı ve her şey sanki yaşanmamış gibi oldu. Minecraft parodilerini bilirsiniz işte. Aksiyon ve macera bitmez. Bakalım yarınki videoda bizleri nasıl bir macera bekliyor olacak. Hep beraber göreceğiz.
Bu araba nasıl kendi kendine çalıştı ya?